Bugün konsere gidiyoruz.
Ellerine sağlık. Hadi durma kutla, bu zafer senin.
Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin, onu kaybetme.
Onu kirletme, hırsınla süsleme.
Az bir bölümü oluyor. <laughs> Açılış yap bari.
Ben mi?
Yok ben. Açtım kamerayı.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün ne yapıyoruz?
Uzakta durayım biraz.
Bugün <laughs> Bugün konsere gidiyoruz. Sanki dün az eğlenmişiz gibi.
Evet. Ya denk geldi böyle üst üste.
Bugün
Biraz yorgunum arkadaşlar.
dün düğünümüz vardı.
Dün ablamı evlendirdik.
Bugün de konser günü bakalım.
Evet, Yalın konserine gidiyoruz. Pis bir insan olduğum açığa çıktı şu an. Metro F M.
Zeka.
Ecoşlar bizi bırakıyor. Onlar da Yalın konserine gidiyorlarmış. İyi denk geldi. <laughs>
Gel yapayım gel.
Olay çıktı.
O bağırışmalar ne ya?
Olay çıktı. <laughs> İstanbul'a hoş geldin.
Video mu çekiyordu?
Herkes yapar ben.
<laughs> Çok özür dilerim.
Yap bakayım.
Full izlemeceli.
Bu yöndeki arabaya dalma canım.
Aynen aynen. Sağdan yavaş gitmeceli.
Aa deniz. Geç sağ.
Aynen.
Geç geç.
Abi memleket hesabı.
Abi. O ne? Ölürüm Türkiye. Nerede var?
Yok.
Hangi Avrupa ülkesinde var?
Aynen öyle.
Çıkıyorlar.
Yeniden yandı tüm ışıklar yeniden. Aranızdan bir kişiye hangi şarkıyı istiyorsun diye sorabilirim. Aranızdan bir kişiye kız arkadaşın veya erkek arkadaşın burada mı, sizin için söyleyeceğim bu şarkıyı diyebilirim. Yani bu her şeye açık bir konser. Bir anda şarkılar değişebilir, bir anda durabiliriz, kalkabiliriz. Yani daha özgür bir konser, öyle söyleyeyim. Baştan söyleyeyim, ondan sonra ne oluyor, niye böyle yapıyor falan diye şaşırmayın. Tamam mı? Deneyeceğiz hep beraber. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen sözsüz bir şarkı gibi duruyorsun öyle. Ne söyledim de bana hala dargınsın. Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım, mutlu ol diye, mutlu ol diye. Unutursam mı, unutmasam mı, saklansam da bir köşede benle yaşlansam mı? Karanlığa döneceğim. Değişebilecek misin? Hain, zalim, oyun bozan, sen de bu büyüne yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Biri yalanken. Bir dakika, şarkıyı böyle devam ettirmek istemiyorum. Şimdi ya madem her şey konusunda rahatız ve her şeyi açık açık yapıyoruz, şu an ekip içinde olan bir durum paylaşmam lazım. Şimdi şu gördüğünüz mikrofon, yani soldaki mikrofonla Alp, Alper Sönmez arkadaşlar bu arada. Orkestra şefimiz, Türkiye'nin en değerli müzisyenlerinden. Onun tam önünde dudak hizasında size bakan mikrofondan geri vokalleri e, eşlik edecek bu akşam.
Şu görmüş olduğunuz mikrofon yani.
<laughs> Sağ tarafındaki mikrofondansa e, bütün hepimize bir takım anonslar ve cue'lar işte veriyor. Ve sıradaki parça Ben Bilmem şarkısında döndü, Çağrı sen giriyorsun dedi. Halbuki <laughs> Evrim giriyordu. Çağrı da aranıyor yani.
Ben ben mavi ekran. Direkt mavi ekran geldi bana. Orada böyle bir şey yazmıyor.
Her yere bakıyor. <laughs> Bu şekilde yani bu şekilde Çağrı'nın ahıyla parçaya başlamak istemiyorum.
Çok iyiydi ya.
O yüzden baştan almak isterim. <laughs> Kimsenin inanarak kapılacağı bir aşk yokken sen nereden çıktın? Oradan vardı ya, anlatmayayım o zaman, tamam. Gerek yok. <laughs> Ya çok çok yani tabii enteresan hikayeleri var bu şarkının. Ee, bir tane taksi hikayesi var. En çok onu anlattım zaten. Canlı yayında, Instagram'da falan da anlatmış olabilirim. Onun, onu anlatmayayım hadi. Onu anlatmayayım. Çok gelen, daha önce konsere gelen var. Bir gün bir alışveriş merkezinde, şimdi hatırlamıyorum hangisi, ee, kıyafet denemeye o kabinlere girdim.
Bir şekilde ne olduysa hani böyle bir açık kaldı şey, o perde. Böyle tam karşımda hani çıplak falan değilim yani. <laughs> Üzerimde başka bir şey denemişim, pantolon falan bir şey var. Perde açık kaldı. Herhalde birine mi göstereceğim orada bilmiyorum. Böyle bir hanımefendi, yanında da çocuğu, yani bir küçük böyle yaşı herhalde beş, dört, altı o civar. Yani ilkokula başladı, başlayacak yaşta bir e, küçük kardeşim. Böyle göz göze geldik. Yani ben kıyafetliyim, deniyorum. Onlar tam karşımda göz göze. Niyeyse, niye oradan içeride kıyafet değiştiren birine bakıyorlar onu da hatırl- anlamadım ama. Şöyle bir göz göze geldik filan. Şaşırdık, ben şaşırdım, o şaşırdı hanımefendi. Döndü çocuğuna. Oğlum bak zalim abin dedi ya. Zalim abin ya. <laughs> Ve yani ben tabii direkt perdeyi kapatıp <laughs> teyzeciğim. Ya bu şarkının hakikaten çok arada kaçak olmasın. Dünya üzemez beni, ölüm korkutabilir. Sen olmadan bu kalp hissedemem. Yakmam resimlerini odama, şıkı yaparım emin ol. Bu hayat biterken de aklımda hep sen olacaksın. Hadi bakalım. Zorlama gözyaşını akmaz. Keşke oyunlar oynamasaydık. Tutma, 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 tutma. Burada yine aynı yere gidiyor. Gel diyorum sana ben, bu iş olur diyorum sana ben. Tutma, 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 tutma. Gel diyorum sana ben, bu iş olur diyorum sana ben.
Güzel bir konserdi.
İyi geceler diliyoruz hepinize.
Evet. Bugünü bizimle beraber yaşadığınız için <laughs> teşekkür ediyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Ablamlar balayına gidiyor bu arada şu an. Eve geldik. Gülşah'la tam gidiyorlardı. <laughs> İyi tatiller.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi tatiller. Bay bay.